Şimdi Samsun Milletvekili ve İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta'ya söz veriyorum. Sayın Usta, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün bir Mart dost ve kardeş ülke Bosna Hersek'in bağımsızlık günü. bir Mart bin dokuz yüz doksan ikide bağımsızlık kazanan Balkanların yükselen değeri Bosna Hersek Devleti'ni ve Boşnak halkını tebrik ediyor. Muhabbetle selamlıyorum. Toplumun ve bilhassa gençlerin bağımlılık konusunda bilinç ve farkındalık düzeyini artırmak için her yıl bir yedi Mart tarihleri arasında idrak ettiğimiz Yeşilay Haftası içerisindeyiz. Bireye, aileye ve topluma büyük zararları olan bağımlılık yapan maddelerin sebep olduğu sonuçların maddi ve manevi olarak telafisi mümkün olmayan kayıplara yol açacağına dikkat çekmek istiyorum. İYİ Parti olarak gençlerimizi bu bağımlılıktan uzak tutmak için farkındalığı yüksek politikalar üretmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Toplumda deprem bilincinin oluşması, deprem öncesine, esnasına ve sonrasına hazırlıklı olunması ve deprem tehlikesinin kamuoyunun gündeminde kalması amacıyla her yıl bir yedi Mart tarihleri arasında deprem haftası olarak belirlenmiştir. Deprem bölgemizin bir gerçeğidir ve bu gerçeğe göre tedbir alarak yaşayabilme becerisini geliştirmek durumundayız. Daha önce de ısrarla ifade ettiğimiz gibi bir kez daha çağrımızı önemle tekrarlıyorum. Hükümeti konuya hassasiyetle yaklaşmaya ve yeni acıların yaşanmaması için gün geçirmeden denetimleri artırarak tedbir almaya davet ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter ve milli yapısıyla kavga içinde olanlar, çocuklarımıza nüfuz etmek suretiyle Cumhuriyet değerlerini değiştirme gayretlerini sürdürmektedirler. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihini, anayasasını ve değerlerini hazmedemeyenler her geçen gün yeni bir skandalın tarafı olarak ortaya çıkmaktadır. İzmir Menemen Müftülüğü, çevreye duyarlıyım, çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum adı altında öğrencileri Cumhuriyet rejiminin İzmir'deki sembol ismi Şehit Mustafa Kemal Kubilay'ın katledildiği Menemen olaylarının başını çeken bir hainin mezarına götürmüştür. Düzenlenen programda Kubilay'ı şehit eden bu hainden övgüyle söz edilmiştir. Çocuklarımızı karanlık ve sapık düşüncelerle zehirleme amacı güdenler, rejime karşı ayaklanmanın mimarlarından olan bu hain için metiyeler düzerek niyetlerini açıkça ortaya koymaktadırlar. Rejim karşıtı isyanlarını İslam bir kimliğe büründürmeye çalışıp bu ülkenin çocuklarının ve gençlerin devlete bakış açılarını değiştirmeyi marifet sayanlar hem yüce dinimize hem de aziz milletimize ait değerleri tahrif etme niyetindedir. Bu tahrifete maalesef çocuklarımız alet edilmektedir. Bu topraklarda kimsenin sözde değerlerime sahip çıkıyorum adıyla hainleri, isyancıları ve devlet millet düşmanları meşrulaştırmasına müsaade etmeyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak, milli ve üniter yapısını muhafaza ve müdafaa edecektir. Cumhuriyetin değerlerini hazmedemeyenler Atatürk'ün Gazi Meclisi'nden hatırlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti sizin sığ ideolojinizle, neye hizmet ettiği açıkça belli olan emellerinizle ve devlet düşmanı tutumunuzla yıkılmayacak kadar sağlam bir temel üzerine kurulmuştur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün İsrail'in yüz kırk altı gündür abluka ve saldırı altında tutarak kıtlığa sürüklediği Gazze'de İsrail güçlerinin açtığı ateş sonucu gıda yardım bekleyen yüz dört Filistinli hayatını kaybetmiş, yedi yüz altmış kişi de yaralanmıştır. Son beş aydır
Sayın Usta lütfen tamamlayın.
Teşekkür ederim başkanım. Son beş aydır Filistin'de yaşanan katliam karşısında her gün olduğu gibi bugün de hayatını kaybeden Filistinlere rahmet diliyor, yaralılara acil şifalar temenni ediyorum. Gazze'deki zulüm arşı aşmıştır. Bu zulüm karşısında eğer insanlığın dili olsaydı gök gibi gürler ama yine de az kalırdı. Eğer kanayan vicdanlar gözyaşı dökseydi her bir kum tanesinin de üzeri sağanak olup taşar ama yine de yetmezdi. Sussak gönlümüz razı değil, konuşsak tesir yok. Tüm dünya gözünü yummuş, kulağını tıkamış, film seyreder gibi katliam izlemeye devam etmektedir. yedi Ekim'den itibaren yapılan tüm diplomatik çağrılar sonuçsuz kalmış, uluslararası camialar İsrail için somut bir adım atmamış, ciddi bir yaptırımda bulunmamıştır. Zulüm karşısında susan tüm dilsiz şeytanları lanetliyorum. Allah'ın gazabı ve hiddeti masum insanlara kıyan ve siz ve sessiz kalanların üzerine olsun. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Usta.